Koyunlar yaylaya gidiyor. Oğlum nasip olursa hangi yaylaya?
Şiran abi.
Şiran'a.
Aynen.
Bizim eski yaylalar. Hadi hayırlı olsun. Evet, Şiran yaylalarına gidiyor. Koyunlarımız Şiran yaylalarına gidiyor. Güle güle.
Cenaze mi var burada acaba?
Cenaze var. Abi. Evet, evet. Koyunlar gidiyor. Oo. Evet, doğru. Ah. Evet. Hadi yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Nerede konaklanacak bu akşam?
Zigana'da bu akşam şeyde.
Nerede?
Köy Hizmetleri Şantiyesi'nde, Yıldızlı'da.
Yıldızlı'da. Hadi güle güle, yolunuz açık olsun.